Aatrox'uz ya. Bayağıdır oynamıyoruz.
Güzel kardeşim, hiç telaş yapma. Hiç telaş yapma. Sakin ol. Hiç telaş yapma.
Yusuf ama TR'de öyle. Yusuf ya yanlış anlama da kardeşim, 19 yaşındasın değil mi? Ligin ne şu an? Low Master 100 puan, 300 puan. Hadi 2 sene 21'de çok iyi bir oyuncu oldun. Tamam mı? Master 400 puansın 19 yaşında. 2 senede Challenger Rank 1. Yani düşün Rank 1'sın. Abi bana kaç tane adam sayabilirsin LEC'te veya LCS'te oynamış Türk? Closer Armut. Kaç tane adamdan? Bak kaç tane adamdan bunlar ve onlar da şu an oynayamıyor oralarda. Bence böyle bir ihaleye girmeye gerek var mı? LEC'te, LCS'te oynayamayacağın çok çok ananızı ya. Yani neden oynayamıyor? Neden oynayamıyor ya? Yusuf mal mısın <laughs> oğlum sen? Oynayamıyor işte yani adamlar. Döndüler yani. Yani şeyi anla burada. Neden oynayamıyor anlama. Kaç tane adam çıktı. Yani çok yani demek istediğim ya çok az insan bunu yapıyor. Yapabiliyor. Yani oralarda oynayamadığın zaman çöp. Broken Blade sayılmaz. Almanya'da adam doğdu büyüdü. Önemli olan o Türkiye'de o şeyi yemen lazım. Türk şartlarını yiyerek gelmen lazım. Ya bir de Yusuf OTP Vlad'sın yani. Sen daha diğer çarları şey yapacaksın da öğreneceksin de ya falan da filan da. Ya hadi 23 yaşında iyi bir oyuncu olduk. Ya de ki abi ben nasıl memur olurum de. Daha iyi. Prime dönemin ne prime dönemi? Ben özlemiyorum. Şu an en iyi dönemimdeyim. Top Sylas Osman. Bir benim tipe baksana Kanzi. Sence bende Sylas oynayacak tip var mı? Ha? Bir bak kanka şöyle tipe. Abi niye çok kırıyorsun ki? Çok çalış olursun da geç. Ama yiğidim. Hani gerek var ki? Yani harbi olunacak bir şey olsa derim ki ol. Seviyorum çocuğu, ondan şey yapıyorum. Yani ben böyle düşünüyorum. Gel bence gerçekler de bunlar arkadaşlar. Ya dene. Ha şunu da bak. Şu da bana okey Yusuf. Mesela dene kardeşim. Kafanda kalmasın. Yani bundan 3 sene sonra 5 ya lan e-sporu denese miydim? Koyduğumun abisi bize çıktı yayında öyle dedi lavuk yüzünden denemedik deyip kendini yeme bitirme. Ben bunlara da okeyim. Dene. De ki bana ya abi benim boşa kaybedecek zamanım var diyorsan kardeşim dene. Dene. Gör kendin gör. Başına gelsin. Başına gelsin kendin test et. Api Twitch Rakan. Neyiz? Gentleman Gınarız. E-spor. <laughs> E-spor. Aa, Furkan Kur'an çarpsın Orn'a baktım da Brand Jungle'ı görünce dedeme sporcu olacağım dediğimde escort mu olacağım demişti abi, ciddiyim. <laughs> Karşının piklere bak. Lose'un kokusu. Oh! Nasıl lose kokuyor bak. Oh! Kokla kokla. Oy bir de Pantheon ha kankam. Lose'u kokla kokla. Oh! Lose lose. Çek çek.
Yağımı da çek. Oh nasıl lose kokuyor bak bak. Canım. Lose kokusunu çekin bak bak. Oh. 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 Latan bir şeyler al kınık. Gözümü kapatsan. Bomb plating overgrowth bu arada. Unflashing'i ver be oğlum, tribe girmeyin. Yayına bir girdim inlemeye başladı. <laughs> Bomb plating'e yol dedim ya. Five dogs every game. 500k 10 şekli. Kardeşim yanımda benim de lak. Enemy no AP abi. Ya abi AP'sini AD'sini. Ya ben abi şuna şeyim mesela. Ya boşa atacak zamanın varsa. Mesela bana şunu diyor musun Yusuf? Abi ben e-sporu deneyeceğim. Ben 19 yaşındayım. Ben 22'ye kadar yok. 23'e kadar, 21'e kadar ben zaman kaybederim ya abi sıkıntı yok 2 yıl. Dersen dene. Boşa sıkacak kurşunun var mı? Varsa de ki ya benim abi ben 19-21'e kadar evde oturup günde 10 saat oyun oynasam bana ne ailem bir şey der. Ailemin durumu da iyi abi. Sıkıntı yok oynarız. Ha diyorsan 5 yıldır deniyorum yükseliyorum eskiye göre. Abim çok şeysin ya. Masumsun yani biliyor musun? Harbi yani masumsun Yusuf'um ya. Senin bir böyle bir harbi yani. Ya üzülmeni istemiyorum oğlum. Kur'an çarpsın. Üzülmeni istemiyorum ya. Yusuf iyi çocuktu ama bir kusuru vardı çetim. <laughs> Allah'ım bir kusuru vardı yani Yusuf'umun. Gözümü kapa. Ya Yusuf de ki abi ya yayıncı olayım bari de. Ya çünkü bak abi de e-spora en baba yapıyorsun 25-26 TR'de. Yayını yap abi 35'e kadar gider. Yapmıyorum yani millet. One Blade biraz abartı mı ya? Yok hadi bakalım chatim. Ne oluyor lan, ne oluyor ananı? Fosil adam gibi. Abi sen 40 değil miydin zaten? Ne yapayım ben? Göçte hani sana yardım ettim hesabı mı yapayım? Adamlar Blue'yu başladı bu arada. Yo başlamamış. Blue Türk'ü. Valla buradan chatim amacım biliyorsunuz. Slow push yapıp wave'i kulenin altına yıkmak istiyorum şu an. Aa, base'imi iptal ettim ya. Şu an range'imi kullanıyorum chatim ve last hit'im. Full last hit atacağım. Wave'in biraz daha birikmesini istiyorum şu an. Şu gelen wave'de hala last hit'iz ya. Bozmaz bizi şu an buralar. Last hit devam. Mega Gnar'ımın da hem o sürede geçmesini istiyorum chatim.
Şu an mesela full buna kulenin altında yaslayacağız. Dumanı A kule vuracak mı bize? Vurmadı, güzel. Arada da minyonlara vurursanız arkadaşlar minyonlardan gold geliyor. Bunu unutmayın. Bu arada adamdan E yiyebilirim ya. Sıkıntı olmaz. Okay. Biraz daha şimdi wave'i geriye doğru alacağız arkadaşlar. Ben de potumu içeceğim bu arada. Doran shield'ım olmadığı için canım çünkü pek dolmayacak. Şimdi adama belli bir hasarı verdik. Şimdi wave'i kendi üstüme çekeceğim chatim. Adam wave'i pushlarken falan daha bir solo kill arayabiliriz. Veya adamı şu an base'e yollayabiliriz. Adam bayağı bildiğin uzakta item yapıyor. Hızlı soldurduk. Last it is. Şu an bir de gideceğim ward'umu da koyacağım. Aa, adam base TP atmış. Gel uzağa düştüm.
An ally has been slain. An enemy has been slain. Enemy double kill.
Okey, bende hala da TP de var chatim. Ben bir ara gideceğim. Ama adamdan ama büyük minyonu da aldırtmadık. Bayağı okey oldu şu an. Ama oyun biraz yamulmuş yani bizim için. Şu an mesela ben bir base atabilirim ya. Adamın ward'u da yok. Ya şu an benim aslında base'i çoktan atmış olmam lazım da. Tasım gelmiyor ya. Ben baitliyorum da çocuğu. Okey. Güzel flash aldık. FF mi? Ha? Ne yapıyor lan bu? Mental herhalde çocuk. Valla şu an base atıp itemimi mi aldım ya şunu? Ama gerçi daha paramız yetmiyor ona. Şu an bence basabilir. Şunu da alıp base'e basacağım. Bot mu alsam diye düşündüm de böyle bir ninja tabi falan hızlı. Bunu alacağız da çok squishy olacağım ya. Evet, damage atacağız ama tamam, biraz daha sakinleşelim chatim. Poppy'yi gördüm çünkü bu site'larda. Ha, bir tık daha böyle bir safe'iz. Ama mesela aslında all-in falan da deneyebilirim. Q'yu tuttursam bayağı canını yakacaktım onu. Kanka ya Pantheon'la Yasuo'ya nasıl öldün ya, anlatsana. Adamın şeyini atabiliyor muyum? Ben onu atıyormuşum.
Bu arada kesinlikle benim bunu yapmamam lazımdı. Adamın bu site'da olduğunu bile bile. Poppy'nin base attığından emin olmak istiyorum bu arada. Ben base'i basayım ya. Beni görüyor mu? Bizim red'i isteyecekler de. Love'un flash'ı yok bu arada.
An enemy has been slain.
Ben buraya tekrar abanacağım chatim. Güzel bir reset almak istiyorum. Değil mi? Herifler her yerde ölmeye devam şekli ya. Poppy de hala benim site'da, muhtemelen bizim red'i alıyor o adam. Base'im ya vallahi direkt basacağım base'e. Sheen mi alsak? Full direkt AD miyiz ya şöyle lak diye direkt hani Trinity'ye bir koşalım chatim. AR'yi düzelt, çok iyi dedin. Doğru vallahi çok iyi dedin. Bir gün bağıra çağıra duvarı yumruklayacağım. Saygısızlık yapmadığım bütün büyüklerimi arayıp anasına söveceğim. Demiş, sonra şeyi yok. Eyvallah abisi. Sağ olasın Yusuf'um, ben de seni seviyorum. Ama bu bot lane'i ben sevmiyorum Yusuf'um şu an. Şöyle inceden peki freeze mi ya lane'e? Poppy took my red and I can't took this desk because I'm not cool. Bizim brand aşırı mental. Kanka yapma onu. Ona bayağı salakça bir hareket yapıyorsun sen şu an. Anamızı s**eceksin yani sen değil mi bizim olsun yani olay.
Ally has been slain. You have slain an enemy.
Ananı güzel double attım.
An enemy has been slain.
Ama Q'yu güzel atamadım.
Enemy killing.
Hadi lan. Renata geldi. Renata. Flash W. Renata. Ignite Renata. Helal helal. Çok iyi. O da öldü. O da öldü. O da öldü. Bravo takım, çok iyisiniz. W'm çok clutch geldi ama chatim. W'm bayağı clutch geldi. Wish no sums diyorsun ha. Okey. Güzel, güzel tam. Yani güzel oldu. Bir de Herald'ı da aldık abi. Da bizimkiler bir de plate alacak midden. O da ayrı güzel. Güzel Pantheon çok güzel comeback Pantheon'a. Bir an canım direkt. Ama biz plate verdik. Hadi be, E attım, minyon almaya yine de alamadık. Biraz benim de plate almam lazım. O yüzden wave'i biriktirmek istiyorum. Sanıyorum ki ama Ornn şeye yürüyor la chatim. Yürümemiş.
Rampage.
Ya ward'umu buraya atasım gelmiyor şu an.
Double kill.
Ya Poppy yine şu an top'a çıkıyor ve bende Mega Gnar var ya. Diyorum ki Hani gideyim wave'i şurada alayım falan. Ya da şuna şöyle bir Q atalım. Bir tane de W atalım, çıkalım ya. Çok wave'e tek attı. Pink ward'umu şu an atacağım bu arada. Ama adam spellbook almış ama adam hiç summoner'ları sanki değişmiyor chatim. Şu an yine bu wave'i beklemek istiyorum. Eğer ben ters yapamayız çünkü bu sefer minyonlar fazla. Ama yine elimden geldiğince şöyle bir deny'la bloklamaya çalışacağım. Öldüm ben bu arada sanırım. Meganar'a dönüş. Ananı s**eyim. Yumruğu koy lan. Tak! Panky! Aman ya. Abi canım bir. Canım bir. Canım bir. Bak bak cana bak. %31. <laughs> Tak diye ses geldi ama fark ettin değil mi? Vallahi ben TP MP Kalista kusura bakma hayatta atamam oraya ya. Can bir yani kanka, görüyorsun canımı nasıl atayım ki? Biraz daha abanayım ya şuraya. Hadi lan Brent, hadi lan Brent piçi Brent. Onu da kes kanka, çikolatayı kazandım benden. Kaşar Brent. Şu an bu wave ve almak yavşaklıktan başka hiçbir şey değil chatim. Gel oğlum. Gel oğlum gel. Gel oğlum gel. Koyduğumun ornu. Hadi be. NT de o. Adama bir böyle bait attım, böyle arkaya kaçıyormuş tarzı da. Aa, lavuk geliyor bize. Aa, adam turn mail almış. Çüş. Ona nasıl o turn mail'i? Bu arada oraya mı TP atsam ya? Yo, aldı bizim çocuklar, çıkın. Keşke TP'mi kullanmasaydım ya. Orn oralarda, Orn oralarda. Orn oralarda. Ha tamam, buradaymış. Ayma kanka, gözünü seveyim ya. Eyvallah gençler, hadi Allah'a emanet babuş. NT yazayım şunlara. Hadi Allah'a emanet Yasuo'm. <laughs> Of, Ornn ultisi de yok. Şu an benim üstümde pressure yok chatim. Bunu da al bir ana doğru. Ama herife vurdukça canımız gidiyor aga artık ya. Allah, adamı vurdukça canımız gidiyor. Turn mail almış ya Çakal Carlos. Meganar barım deneyeceğim bu arada ben adamı ya.
Kim var burada? Bu tek yedi. Nerede lan o Twitch? Bir de bence o Herald'ı açsana Brent. Kanka oyun açılmayacak ya valla. Bir de o Herald gelmedikçe o oyun açılmayacak yani. Bu meydanda yağ çektim bu arada. Kule lazım bana. Adamlarda çok fena late game var ve Yasuo da bence bir tık sıkıntı oynuyor gibi ya. Black Cleaver mıyız chatim? Ulan bir tane de o Q vursa. Kuleyi alırken sanki ölecekmişim vibe'ı var ya. Oğlum bu mal herif. Bu spell book'u aldı da ben bu adamda ne bir kere bir ignite yaptığını gördüm chatim, ne bir şeyi yani. Yani niye aldın o zaman bu şeyi? Hani onları değiştirmeyeceksen. Aslında benim şu an Drake için bir base atmam lazım. Ya bu arada Black Cleaver'ı mesela ikinciye bırakıp chatim. Ayık mısın ne demek istediğimi? Kanka dur sana şu kuleyi bir alayım ya. Ben öldüm herhalde ya. Mı acaba Panky? Ne yaptı yapacağını genç üst koridor. Hani diyorum ki tamam Black Cleaver'ı yine bir ara alalım. Ama Twitch AP'ymiş. Akta önemli değil o zaman. O zaman çok da önemli değil yani. Ya siller hesabı deyip bir Randuin mi aldık ya direkt? Yok yok, ben Black Cleaver ya. Ben side lane stili. Or no R by the way. Ya Twitch AD olsa burada direkt Randuin alacaktım chatim. Anladın mı? Çünkü Yasuo da var ya karşıda. Hani direkt tık diye Randuin'i bir koyacaktım. Gene Black Cleaver'ı 3. alırdık hesabı. Aynen işte baktım sonra Twitch AP kasıyormuş meğersem. Bunlar bence yine beni deneyecek gibi düşünüyorum ben. Gerçi Twitch'i gördüğüm sürece çok bir problem olmaz benim için ya. Şu an abarttım ya. Aa. Hiç gerek yok. Base atıp Black Cleaver'imi alabilirim. Adamlar blue yapıyor şu an. Yo yo, hiç Renata tribe girme kanka. Don't let me go bot.
Bizim takım yok şu an. Yasuo nerede lan?
Killing spree.
Öldü.
Double kill.
Baron ya Baron. O direkt Nash. Yasuo gelmiyor, aldık. Gelse de aldık da. Yalnız bir de çok hızlı bir objektif çarları var. Brand artı Kalista artı Gnar 3. vuruşları. Yani objektiflerin bacısını komp var bizde şu an. Twitch'in flash'ı da yok şimdi, bir daha fight olursa. Bayağı iyi. I see no changes. Planlar değişti. Baba Sterak 3. item. Ona göre arkadaşlar. Ağır kan yok ama BB belki. Plan değişti, BB'yiz. Değil mi? Sterak çok güzel kayacak şimdi çitim. Dayı yayın derbiye kadar ya. Belki derbiden de önce. Bu bonus şeyin ya. Pazar bonusu. Ben bota TP'yi kesiyorum. Poppy o. Bunu öldürüyorsun değil mi lan? Twitch'ler bizi denemesin ya Twitch gil. Sal ya. Sal harbi sal, manyak olursun ya.
Team has destroyed a turret.
Seni kendi şeyine vurdum, gördün mü pezevenk. Falan ha kanka.
Your team has destroyed a turret.
Ne oldu şimdi?
Team has destroyed an inhibitor.
<laughs> Ne güzel girdi lavuğun göte Pantheon Q'su. Evet, oyunun anası çocuklar, geçmiş olsun. Twitch 5 tane shutdown. Hiç gerek yoktu.
Destroyed.
MB sorry. Aa, bence de senin hatan. Ben gelmem kankam, ben buradayım. Twitch şimdiden başladı ama bize yürümeye.
Shut down.
Dur dur görüyorum.
Your team has destroyed a turret.
Ne yapıyorsun sen?
Killing spree.
Bir tane daha. Bu arada ultiyi niye öyle bastım biliyor musun? Hani Poppy içime yürüdü ya, dedim ki Twitch acaba yakınlarda falan mı? Ultiyi de aslında bastım, adam geri zekalı W bastı. Tribe girip. Yanlışlıkla güzel oldu. Bir de GA mi? Wit's End mi? Dead Man's Plate mi?
Çok güzel. Harbi çok güzel. İyi. Bize çıkmıyor değil mi red böyle olunca ya? Kule olmasa atlardım bu arada. Geldim oyna geldim. Orna oyna orna oyna orna oyna. Yalnız hepsini adamların çalım attım. Twitch'e biraz daha yaklaşabilseydim. Soul aldık ya. Hani benim takım soul aldı ya. En boktan soul gelmiş. Çıkalım çıkalım. Bunu alıp çıkalım.
Your team has destroyed an inhibitor.
Aa ulti bastı. Kaç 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 kaç. Bekle bek git abi git abi. Adam ulti bastı lan. Twitch no re. S**emez o Twitch. Yürü yürü buraya baskı baskı. Baskı. Geliyorum dive. Burası var ya benim farmımı koyayım.
An enemy has been slain.
O da öldü.
Has been slain.
O da öldü. Aa bizde Sterak var da. Az kule vurunca da Sterak açılıyor mu lan bakalım. Açılıyormuş.
Has destroyed a turret.
QQ. Böyle 3. Çetim. Seri ya grind gidiyor yani çetim. Seri seri grindlar devam yani. Madem winleri alıyorken abi cayır cayır winleri almaya devam edeceksin. Furkan.